Merhaba değerli severler, ben İsmail Akyüz. Ee, bazı arkadaşlar soruyor işte erkek uçuş deliği e, on milim yapsak olur mu e, şeklinde. Şimdi on milim de geçer, sekiz milim de geçer, dokuz milimden de geçer. Amaç arı trafiğini sıkıştırmadan arının e, maksimum değil de minimumda e, yani dışarıdan gelen e, tarlacıların, e, pardon yağmacıların zararını görmeden, e, kovandaki emniyeti e, riske sokmadan e, delik çapını ayarlayabilmektir. Şimdi buradaki dokuz milimdir. Bakın e, bir arı çıkıyor. E, arı trafiği var. Bu iki, e, ikiye bölünmüş bir kovan. Arılar buradan çalışıyor. E, arılar çıkıp girerken arının, bakın dikkat ederseniz biraz sonra bir arı gelecektir muhakkak. E, arının e, girip çıkarken biri girip biri çıkacak ya. E, bir de e, düşünün ki o zamanda bakın. Düşünün ki erkek e, arı da giriş çıkış olacak. Yani en ideali bence şahsen e, on beş milimdir. Şu. Bunların uçuş tahtası daha eklemedik. Mesela bakın şu on beş milim delinmiş bir delik. on beş milim. Ee, erkek arı ve e, yani ortalama iki işçi arı ve bir erkek arının hesabı yapılarak giriş çıkış ve erkek arı. Yani ben bu şekilde yapıyorum, bayağı rahat. Bu arada bu eski bir kovan. Bunu üç bölmeli yaptığım bir kovan. Birisi arkadan çalışıyor, diğer sağ ve sollar önden çalışıyor. Şöyle öne gelelim. Bu şekilde sistem çalışıyor. Öndeki üç taşları niye koymuşum? Ortada ana arı koyuyorum ilk önce. Yani ee, bazen e, yaşlı bir ana oluyor. E, öldürmek yerine e, üç çerçeveyle beraber, yani iki de olabilir sıkışık. Bu tamamen içeride sıkıştığı zaman şuraya tamamen arılı bir çerçeve, buraya da tamamen arılı bir çerçeve verdiğim zaman e, ballı polenli çerçeveler de ekleyerek eğer var ise e, muazzam bir bölme oluyor. Daha sonra bal sağımından hemen sonra e, arıları böldüğümüz zaman elimizde üç tane ana oluyor. Artı artan çerçeveleri de bölme olarak yapabiliyoruz. E, ana arı kutularına göre avantajı oluyor. Bu ana arı kutularından niye kullandım? Çok küçük oğullar çıktı. Çok küçük bir avuç. İçine koydum, bayağı gelişti. üç tane e, kutu kullandım değerlendirme amacıyla. Daha sonra analar alınacak. E, neyse konumuz e, delik çapıyla alakalı. Hani on beş milim bana göre ideal bence. Burada daha düşük deldiğim Yok, bu yine aynı şekilde. Bunu genişlettim. Önce on milim yapmıştım. Daha sonra genişlettim. Bunu on beşte genişleteceğiz. Bakın bunların hepsi on beştir. Bakın on beş. İçeride ana arı var. Hani arının rahat çalışabileceği en ideal. Ha tabii ki arının nüfusu da önemli bu konuda. Ee, arı çok kalabalık ise on beş de yetmez. Ee, on beş milim bana göre üç çerçevelik, maksimum üç çerçeveye kadar idealdir. Ee, bu konuda e, denedim, yani bayağı faydasını gördüm. Bu arada bu çok anormal görüntüye takılmayın. Bunlar atıl kovanlardı, atıl yani. Ee, bayağı çürümüştü. Bir boya rötuşu attıktan sonra içine bunu ikiye bölmüşüm. Bu ikiye bölünmüş. Ön çerçeve kapatılmamış. Kapatılacak. Arılar sağdan ve soldan girecekler. Arkadan da delik var. Velhasıl ee, merak ettiğiniz kaç milim ise şahsen on beş milim bana göre en ideal e, deliktir. Bakın şu. Bu yeni bölündüğü için daha herhangi bir trafik yok. Bu şekilde şuraya gelelim başka bir taneye. Mesela bakın burada on milim birkaç delik açtıktan sonra şöyle gülücük gibi durmuş. Genişletmek zorunda kaldım çünkü izdiham oluyor. Şu on beş. Bakın ne güzel. Arının ebatını düşün hesapladığınız zaman çok ideal bir e, ebattır bence. Şu kullandığımız e, erkek uçakların hepsi on beş milim. Arılar rahat bir şekilde çalışabiliyorlar. Orada bakın mesela şu oğul vermişti. Üste koymuştum. Kovan üstüne. İki kovan üst üsteydi. Ee, birleştirdik. Birleştirirken ortaya ana e, arı ızgarası yerine e, propolis tuzağı koydum. Propolis tuzağı bir hafta bekleyecek. Bir hafta propolis tuzağı bekledikten sonra e, alınacak ve yerine ana arı ızgarası koyacak ve birleşme işlemi tamamlanmış olacak. Yukarıda kaç çerçeve var? Yukarıda yedi çerçeve vardı. yedi çerçeve yani izdiham yaratmıyor. Tabii ki bu aralar fazla bir tra- arı trafiği yok. Öğlen vakti. Genelde öğleden sonra ve öğleden önce oluyor. Bu da aynı şekilde birleştirilmiş. Ee, iki tane koloni bu şekilde yine yani iki ebat için ideal bence. Şu da birleştirilmişti ama naylon kapatmış sanırım.
Evet, bal akımındayız şu an. Ee, hava sıcaklıkları güzel. Yani ortalama otuz beş derece oranında bizim bölge için ideal sıcaklıklar. Bal akımı sunmaktan e, e, deve dikenleri, mor dikenler var. Onlardan iyi nektar geliyor. Kekler de açmaya başladı. Bir ay sonra Allah'ın izniyle e, sağım yapmayı düşünüyoruz tabii ki. İstediğimiz hava koşulları e, nektara olumlu bir yön verirse. Bütün arıcı arkadaşlara bereketli bir sezon diliyorum. Görüşmek üzere.